Dedik e, abi video bitti be. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Rocket League videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok farklı bir challenge içeriğiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber gol yersek video biter adlı challenge ile e, bir vs bir modunda maçlar atacağız arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız. Eğer gol yersek arkadaşlar videoyu kapatacağım. Daha fazla bu tarz zorlu challenge'ların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup e, bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Rocket League videoları e, güncel olarak atmaktayım. Uzun zamandır da Rocket League videosu atmıyordum. Bir dört beş gün oldu herhalde. E, o zaman arkadaşlar Fennec aracıyla oynayacağım. Ondan önce garaj deyip e, paket açalım sizlerle beraber. Şöyle bir tane Golden Record yirmi dört ve Special Drop var. Special Drop'tan bir tane patlatalım. Sonra maçlarımıza geçelim. Eğer gol yersek videoyu noktalayacağız. Daha önce yapılmamış bir e, içerik. Bu arada Octane'e Snake skin çıktı. Yılan derisi. Güzel. Decal çıktı. Güzel abi. Şimdi ne kaldı? Golden Record. Golden Record'dan da Black Market Drop'tan patlatıyorum bir tane. Hı. Umarım videoda güzel bir şey gelir. Ay, yine Decal çıktı ama Breakout'a çıktı. Ben Breakout'u kullanmıyorum. Daha iyi bir şey bekliyordum. Yalan yok. Şimdi o zaman başka ödülümüz var mı? Böyle elde tutulur şeyimiz, ödülümüz. Ee, bir de Complete yirmi iki Free Season Challenge. Bunu açalım. Tamam, bunu da açalım. Claim diyelim. Special Drop. Okey. Deluxe Drop verdi. Bir de Import Drop verdi. Süper. üç tane daha verdi. Hepsini hızlıca patlatıp videomuza, challenge'ımıza geçelim. Önce Special Drop'tan bir tane patlatıyorum arkadaşlar. Hadi güzel bir şey ver be. Epic. <clears throat> Yine Breakout'un dejenini verdim. Breakout'u çok sevdi bugün Rocket League. Bir tane daha patlatıyorum. Ay, Dominus'un Dot Matrix deceli. Bu güzelmiş. Bunu kullanırız. Sonrasında Import Drop en güzel droplarımızdan biri. Bakalım inşallah güzel bir şey verir. Hala bir body araba bulamadık. Belki araba verir. Ay, Fene Kalos Exotic Wheels lastik geldi. İnanılmaz. Exotic bu güzelmiş bayağı bu arada. Bizim araçla çok uymuyor ama bizim zaten C üç bol e, şeyimiz var. Skinimiz var. Gördüğünüz gibi takım bu da arkadaşlar. Bunu soranlarınız oluyor. E, body'sini yedi yüze, e, arabayı da beş yüz krediye falan aldım. Ay, arabanın kendi gövdesi yedi yüz, lastikler çıkartmalarla beş yüz, yani öyle bir şey almıştım. O zaman şöyle normal atacağım arkadaşlar. Dereceli atmayacağım çünkü challenge'ımız çok zor. bir vs birden devam edeceğiz. Eğer gol yersek video biter.
Bakalım, çok heyecanlıyım. İnşallah ilk saniyeden gol yemeyiz. Evet. Bakalım neler yaşayacağız. Fennec aldım. En iyi aracımı aldım. Oynadığım kendi main ara, ana aracımı aldım. Ki hızlı gol yemeyeyim. Yine en iyi oynadığım aracı almayı tercih ettim. Evet, rakibin e, rankına bakalım. Rakip altın üç, sekiz yüz otuz bir bini var. Evet, zor olacak. Kolay bir challenge değil tabii ki de. Yani <laughs> bakalım. İnşallah hızlıca gol yemeyiz. Dedik e, abi video bitti lan. Olmadı. Bir daha, bir daha, bir daha deniyoruz arkadaşlar. Evet, çok erken gol yedik. <clears throat> E, üç hakkımız olsun, tamam mı? Birinci hakkımız gitti. üç hakkımız olsun. Evet, rakibimiz bulunsun arkadaşlar. Bir hayli zor challenge. Ee, acaba Merc falan mı alsaydık diye bir düşünmedim değil. Hani full kalede mi kalsak? Bakalım. Rakibimiz oy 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 plat bir bin sekiz yüz elli bir bin olan da bir arkadaş geldi. Süper. Bakalım neler yaşayacağız abi. Merak ediyorum. A- Arkadaşta da Fennec var. Burada çok erken gol yedik ya. Hani öyle böyle değil. Ya ben bu kadar erken beklemiyordum arkadaşlar yani. Falan yok. Bu kadar erken gol beklemiyordum. Aha. Bu arada ilk golü attık. üç hakkımız olsun. <laughs> Yoksa video hemen bitecekti. Hemen bitmesi çok e, iyi olmazdı en azından video açısından. İlk golümüzü attık. Evet. Rakip çıktı. Çok garip bir şekilde maç da kazandık. Benim işime gelir. Acaba o da mı aynı challenge'ı yapmıyor düşünmedim değil bu arada. Aynı challenge'ı mı yapıyordu acaba? O zaman menü diyelim. Hızlı bir şekilde diğer maçımıza geçelim. Gol yediğimiz anda videoyu kapatacağız. Evet. Casual şöyle bir vs bir tekli düello'da oynayalım. Garip bir şekilde rakip de çıktı. Acaba <laughs> bir düşünmedim değil, hani o da mı aynı challenge yapıyor? Rakibin istatistiklerini görüyorum. Yine plat bir bin dört yüz elli. Abi niye plat verip duruyorsun ya? Video özel mi bu?
Evet. Gol yememeye çalışacağız abi. Hadi. Hadi. Gol yemediğimiz sürece video sonsuza kadar devam edecek bu arada. Onun da bilgisini verelim. üç hakkı tamamladıktan sonra tabii ki de. üç tane hakkımız var. Hadi bakalım. Abi yemeyelim. Yemeyelim. Lütfen, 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 lütfen. Adamsın sen. Sen adamsın dostum. Boost'a ihtiyacım var. Golümüzü atamadık. Aa, be, girer diye bıraktım ama girmedi ya. Bir tık yazık oldu. Sıkıntı yok. Ben de o top. İnşallah. Adam çalımlarla falan geliyor. Bir korkutmuyor değil beni. Problem yok ama gençler. İnşallah gol yemeyiz yani. Evet. Ataktayız şu an. Rakibimiz bizden çok daha iyi durumda. Hem plat bir hem daha fazla tecrübeli benden. Tabii belli olmaz. Burası Rocket League. Rocket League'de her şeyi görebilirsiniz. Durum bir sıfır. <clears throat> Gol yediğimiz anda arkadaşlar istersek üç bir, üç sıfır önde olalım. E, maçı kapatacağım. Son bir hakkımız kalmış olacak gol yersek. Eğer üç, e, üçüncü hakkımızda bitirir gol yersek de videoyu bitireceğim. Ve böyle demiştik. Şu an öndeyim mesela. Adam bir gol atarsa bile videoyu şey, e, maçtan çıkacağım. üç hakkımız olsun dedik. Birini harcadık. Gol yedik. Hayır. Hayır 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 gol yemeyelim. Hayır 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 ya. Maalesef. Ee, F F verip çıkacağız. Son maçımıza geçeceğiz. Yine bence iyi dayandık ya. Ne diyorsunuz? Evet, mavi takım kazandı. Buradan selam olsun. Büyük ihtimalle şaşıracaktır maçı niye bıraktığım için. Eğer videoyu izliyorsa da anlar zaten. Denk gelirse YouTube'da. Main, main menu diyelim arkadaşlar. Son maçımıza geçelim. Son hakkımız kalmıştı. Eğer gol yersek video bitecek. Ee, Casual bir versus bir. Bence iyi dayandık. Üstüne bu kadar zorlu bir challenge'ın üzerine bir de maç kazandık. Bence inanılmaz bir şey ya. Yani güzeldik bence. İyi oynadık. Bakalım. İnşallah birazcık oynarım da gol yemem hızlıca. Video kısa olmasın, amacım da bu. Rakibimiz beş yüz kırk bini var. Altın iki. <clears throat> Bakalım neler yapacağız. Erkenden gol yemeyelim bana yeter ya. Ya mesela şu gol olmasın lütfen. Hayır. Abi hayır ya.